Canlarım nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Ben çok iyiyim. Şükürler olsun. Dün tabii yine video atamadım sizlere. Bir koşuşturma. Benim kızım tabii yine hasta. Ee, şeye gönderdim de babaannesine. Köyde tabii yine rahatsız olmuş. Mecburi onunla ilgileniyordum dün. Video çekemedim. Bugün ama Kader'e gideceğiz. Allah izin verirse. Kader'in evinden de çekerim. O kızın ayakları şey ya, çocuğun alçıda bir ayağı ya. Onu bakacağız, hem yanına gideceğiz. Allah izin verirse. Öyle yani bizim günlerimiz böyle. Ben burada e, bir de hava güzel oldu ya, biraz işlerimiz daha yoğunlaştı. Şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Tabii zam üstüne zam geliyor ama ne yapabilirim? Ben daha yeni artırdım işte <laughs> esnafıma. Daha üstüne geçemiyorum tabii. Birkaç ay geçmesi lazım. Çaya tabii yine zam. Şekere zam. Olsun, ne yapalım. İdare edebildiğim yere kadar götürüyorum. Allah bu gücü veriyor. Şükürler olsun ya Rabbime, yalnız bırakmasın. Başka hiçbir şey dilemiyorum. Öyle işte. Ben de şu an işe başlamadan dedim en azından bir günaydın yapayım. Onun peşinden de zaten e, gezmeye gittiğimizde de çekeceğim. E, kız biraz daha tabii idare ediyor şu anda. Okula da göndereceğim yine. Alerjimiz var. Sürekli tekrarlıyor. E, ufak bir e, yaprak esse benimki hasta. Artık her sene böyle. Bu sene biraz daha fazla oldu sanki. Bir de o köy ortamına gidince daha da kötü olmuş. Ama şu an biraz daha iyi ve göndereceğim bakalım. Allah izin verirse gidip gelecek yani. Çünkü çok geri kaldı ders, derslerinden, göndermesem de olmuyor. Mecburi göndereceğim. Annemle beraber hazırız. Kader'e gidiyoruz. Eminem de hazır. Necla ablam da hazır. Böyle annem yine güzelce giydirdik. Yine en şıkımız annem. Gidiyor, ne yapsın. Açık iki de gezdireceğiz, yine hava alacak. Oradan bir de çocuğa bakacağız. İşte çocuğun ayağı da şey alçıda ya. Hep beraber gidip geleceğiz. Şimdi de az araba çağırdık da. Evet. Haydi bakalım. Evet, biz şimdi siteye doğru gidiyoruz.
Arasına sokmuş demiri.
Petek sitesine.
Demiri.
Şöyle
Çıkaramadığı gibi ayağına. Zarf düşmüş, ayağı iki yerden kırılmış.
beraber gidiyoruz. Daha küçük ya, beş yaşında bile yok. dört yaşında.
Yok kız.
Ne demirimle yapmış öyle?
Sandalyeden düşmüş.
Ay.
Ya ben yanası
Ayağını çıkaramamış, sandalyeye girmiş.
Kız çocuğu mu?
Kız çocuğu.
Aa, ne
ne yapmış?
Çok da cambazdı, çok tatlı, çok.
Ben değil, çok tatlı ama nazardan geçti.
Değil mi? Doğrudur ha.
Ay çocuğum. Böyle işte. Biz gidiyoruz.
Dermiş ki anneannesi, ne uyuyorsun geziyorsun dermiş. Senin demiş böyle uykuda mı gezdin?
Ana ne demiş?
Moral bozuk diyeyim.
Moral çok bozuk demiş.
Ya çocuk kalkmak istiyor, gitmek istiyor, gidemiyor.
Moralim demiş. Bak şu kadarlık çocuğa bak. Ya şu çocuklar niye geldi diye aklından geldi.
Üç buçuk yaşındaymış ya o.
Dörde girmemiş değil mi o?
Evvelki gibi değil.
Şimdi yeni nesil öyle hepsi. Ben de kuzen, yani kardeşim kuzenlerim de var hepsi. iki üç yaşlarında. Benden akıllılardır ha şimdi.
Şimdikiler maşallah var.
Beni var ya nasıl, beni var ya nasıl çevirirler, beni nasıl kandırırlar.
Doğrudur.
Cevap yetişiyor, cevap cevap.
Şimdikilere cevap dediği gibi yetişmiyor.
O benim arkadaşım diyor,
Yavrum.
Yetişirler bayağı benden düşün.
arkadaşım.
Aynen. Şimdi
Şimdi öpücük de alıyor, benim arkadaşım diyor, eline parka götürdük diye. Tanımıyor, o benim arkadaşım diyor.
Ne yaz geldi yaz.
Niye öyle değil? Oynuyorlar, oynuyorlar.
Öyle güneş yapıyor ki.
çocuk işte, çocuk eğlence arıyor kendine.
E nereden geldi ha? Yaz geldi tabii.
Ama bu evde durur mu?
Gel ya.
Anam beni parka götürdü. Geçen de yıkıyor ortalığı ya.
Çocuğa ayağın kırıldı demeyin orada.
He, moralim bozuluyor diyor.
Aynen, çocuğun moralini daha fazla bozmayalım.
Evet.
Ne yapsın, o da istemezdi öyle olsun.
Evet. Kendi kalkmak istiyor ama ayak yürümüyor.
Doğru, doğru.
Kırık.
Ayağın yorulmuş değil.
Aynen aynen çocuğum.
Ne demek?
İyileşecek Allah izin verirse.
Ya aklıma gelsin ben de üzülüyorum.
Biz yaklaştık.
Siz benim.
E, yakınmış, neye bineceksin?
Biz bineriz. Kaçıncı kat ki?
Üçüncü.
Annem yürüyemez.
Anne yakın mı üçüncü?
Beraber yürür yine bineriz.
Üçüncü anne üçüncü az mı? Üçüncü kat.
Ay bir yeşillik. Çok güzel yeşillik. Annem yine asansör korkusunu anlatıyor da.
Abiler olacak abiler abiler.
İyi tamam.
Ha, he he abiler.
Burada mı benim?
He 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 abiler.
İyi tamam bu.
Tamam.
Ama geldik biz. Evet arkadaşlar, biz geldik. Bakın şöyle. Kaderime geldik. Gel yavrum, koluna gireyim ben seni. Ağır ağır git, ağır ağır. Ay ne güzel. Çimenleri yeni biçmişler de kokusu.
Hı?
Harika.
Abiler mi yapıyor?
Evet.
Buraya geldik biz.
Gel yavrum, sen yeni mi geldin? Bir kere mi geldin buraya?
Sen bana bak. Üçüncü şeye mi basacağım?
Üçüncü zil nerede ki?
Burası çift daire ama.
Aa, hani isim yazıyor mu ki?
Kader şey kocasının adı.
Aa, yok yok, biz e, üçüncü zile mi nasıl derken dur. Evet. Sevilcan beni çekiyor. Ben Sevilcan'ı çekiyorum şu anda. Evet.
Su.
Kaderimin evine geldik.
Sağ.
Yavrumu ırgatmayayım ayağı.
Ay çocuğum.
Geçmiş olsun. Hiç ırgatma.
Anam benim çocuğum.
Teyzen eylesin. Teyzen eylesin bak.
Geçecek geçecek aşkım, hiçbir şeyin yok.
E, eli su da değil.
Ay ne güzel süslemişler ayağını.
Bak hiç ır, bak diyor ki ırgatmasınlar diyor.
Çiçekler mi yaptılar sana? Kim yaptı?
Teyzen değil oynarız diyor. Kendi yazmış kendi.
Oo, yerim ben seni, yerim yerim. Aferin çocuğuma.
Ha bak.
Geçmiş olsun yavrum.
Tanem arkadaşın da gelmiş.
Oyna aşkım. Oyna aşkım, hiçbir şey yok. Öyle yerinde oynayabilirsin anam çocuğum.
Hiç ayağını ırgatmayacak.
Ayağını böyle bakın. Anne sen otur yavrum.
Buna biraz uğraşmaz iyi olur.
Anne istediğin yere otur yavrum.
Gülüm, sen neşenli olarak duydun mu?
İster Emre'nin yanına geç oraya bak. Oraya geçebilirsin anne. Evet, kaderimin evi.
Tanem yanına gelsin ha.
Merhaba.
Ay çocuğum, nasılsın, iyi misin bebeğim?
Hadi çanta.
Ee, yarın değil mi?
Çok iyiymiş.
Tamam.
Melek kendi var.
Melek getirir mi sen?
Evet, getiriyorum. Orada. Evet, burası da Kader'imin evi. Kaderim nerede acaba? Giyinirdir belki. Ne yapsın? Manzarası da çok güzel. Dur bakayım şu manzaraya. Evet. Çok güzel manzarası var. Ay. Bakın. Manzaralar. Bahçeler. Tabii hep kurak olmuş. Güneşten hep yanmış burası. Evde yapılıyor tabii buralarda. Çok güzel, çok. Şöyle tepeden. Evet. Evet, kaderim benim.
Ne tane?
Kader içeridedir. Çocuğunun da...
Hangi tarafta?
Kader. Ne desin yavrum? Ne yapıyorsun çocuğum? Burası da Kader'in kızının odası. Gelir şimdi anne.
Nereye gitti?
Gelir gelir, içine üzerini giy herhalde. Giysin de gelsin. Efendim yavrum. Oğluşunu uyuturmuş. Hoş bulduk tatlım. Ay çocuğum. Az anneannen çağırıyor kızım. Bir bak bakalım anneannen ne yapıyor. Heh. Annene söylemiş miydiniz? He, söyle, o yazmış herhalde de ablam bir şey dememiş. Herhalde köylerde yoruldu ya, ne yapsın? Başka zaman gelir demiş. O da haklı. Şimdi bir şey diyemeyeyim. Köyde bayağı bir didindi. <laughs> Evet, arada bakıyorum ya. Evet arkadaşlar, masayı ben kurdum ama örtü sermedim. Bakın her şeyi yapmış iki çocuklar. Dolmalar, kısırlar, çiçekler. Bütün böreği möreği ne varsa hepsini yapmış.
O daha çok yapar da çocuk hasta şimdi.
Allah razı olsun. Yok yavrum yok, çocuğun yanında bu kadar şey yapmaya bile gerek yoktu.
Çocuk hasta dedim çok şey etme. Çok şey etme dedim ben.
Bir sürü zaten zahmet etmiş. Biz de böyle hemen dedik en azından iş yerinde beni beklerler diye.
Çocuk hasta yanında istiyor oyna.
Paldır kütür hemen yemeğimizi yeriz, biraz otururuz. Ondan sonra da gideriz Allah'ın izniyle.
Daha yeni geldin dur.
Aynen aynen, hemen gitmiyoruz canım.
Çay içeceksin ne?
Biraz buradayız.
İşin yanında ya, burada ya.
Biraz buradayız. Sinan burada. Allah'ın izniyle anacığım da burada.
Bak ayağım yürüse yürürdüm.
Karı gönlü gözünü açılsın, karı yeni gelmiş.
Ay yok yavrum, sen nereye yürüyeceksin?
Zaten bundan istiyorum ben gelmeyi.
Senin yürüme işin yok.
Bir de sağ gelirim köye gitmeden.
Aynen. Esra ablam anlatıyor.
Kim bileyim o?
Köyde kedi yanatmış.
He.
<laughs>
E, pastaneci karı var, Emre senden konuşuyor ya. Ha o.
Evet o kadın.
Ben çok izleyeyim, kaçırma, ben kaçırma izlerim bak. O dedim bizim köye gelirdir, arabadaydım, araba çekiyor.
Aa gördü.
Evet, evet dedi, öyle durdu oldu.
Anneni görmüş arabada herhalde.
Ha? Postanede memur var. Çok iyi bir kadın. Çok da seviyorum
Evet
Beni yine
ben.
konuşacaktı.
gördü, Linda gördü.
Onu, onu izliyorum dedi.
Beni yine gördü. Bana diyor ki buraya gelmiyor mu diyor, bizim buraya diyor. Ben dedim ki yolum düşmüyor ki dedim.
Evet evet izle sen bak hemen ne yorumlar gelmiş.
Postaneye yolum düşecek benim. Ödeme çok. <laughs> Bağkur ödeyeceğim.
Benim de maaşta düşecek yani. Benim yani maaşta şey, Esra'yı da sormuyor.
Bağkur ödeyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Çekim yapıyor da göreyim diye sormadı Esra'yı.
He?
Kadın işi vardır. Kadın her dakika bizi mi düşünüyor? Her gittiğimizde soruyor zaten.
Evet. Ben onu izleyeyim, ben kaçırmayayım ki izleyeyim izleyeyim diye.
Ne yapsın?
İzle bak dedim. Sen bizim köylerdim.
Yok yok çok tatlı. Ben çok seviyorum. Her işi hallediyor anında. Kadının hallettiği çok şeyler var.
Kız kapıya atış bile yaptı. Şey yaptı, ızgara yaptı bu.
Evet, Sevil Canım servis yapıyor.
Izgara yaptı.
<laughs>
Aynen aynen. Bayağı eğlenmişiz.
Evet.
Bir hafta ben de geleceğim de Allah izin verirse.
Evet. Evet. Ama beğenmişler köyü. Çok güzel, çok güzel demişler.
Köy çok güzel ya. Köyün ayrı bir güzelliği var. Sevilcan şimdi köyü olsaydı bizi götürürdü. <laughs> Ama sen dedenin köyüne gitmiştin.
Sevilcan, bunlarda şey yok.
Ne?
Çatal nerede?
Çatal orada ya yavrum.
Ben şey yiyin diye şey yapmadım.
Ana!
Servisi hazırlayayım diye koydum.
Çatal orada.
He.
Hani ön şey geçmesin.
Sen ver en iyisi. Onlar yesin yavrum sen.
Çayda var, çayda şey olacak.
Yaşlı insanlar niye böyle?
Sen koy onlara koy.
<laughs>
Şey koy onlara, sarma koy, sarma koy. Kendine de koy. Kendine.
Sarma koy, kadın yiyecek yani. Niye böyle yapıyorsun?
Melek hem de sen de yap. Daha çok güzel olmuş artık.
Çaylarınızı koymadı sen. Yok.
Kader do şeyin pastan çok güzel olmuş. Emine diyor ki bana da yaparsan iyi olur diyor.
Sen de yap abla ya.
Sen de yap da ben yiyeyim diyor. Çok zayıfım diyor bana.
Ha, pastamı beğenmiş.
E, ondan yap da.
O sütlü mütlüdür herhalde değil mi?
<laughs> Emine sever böyle şeyleri.
Muhallebisi de var Melek içinde.
Ben dün akşam video atamadım. Annemler gidiyor diyerek ağlıyor çocuğum.
Yarın gelecek mi?
Tamam. Görüşürüz yavrum.
Aman aman.
Hadi bay bay size.
Sıkma tamam. Tamam.
Oo, oo, severim ben seni.
Tamam.
Severim seni.
Tamam eğilecek hissetme.
Eğilecek, sen de gezeceksin.
Yine gelecek yanına.
Sen de gezeceksin aşkım.
Hı.
Ağlama, ağlama çocuğum.
Bunu
Ağlama aşkım, ağlama.
Tamam bunu unutma yanına gel. Bak beni de götürüyor.
Bak gelecek bak tanem gelecek senin yanına.
Tamam mı? Bak sizi arıyor.
Hadi görüşürüz.
Tamam güle güle güle.
Haydi yavrum güle güle.
Görüşürüz sana. Tamam ben de sana alırım Esra.
Yanıma da gel. Aşkım ağlama.
Tamam sen söyleme anne bir şey.
Tamam tamam, hiçbir şey söylemeyelim. Hiçbir şey söylemeyelim.
Ha onu kaçırma gelip verme.
Haydi bay bay, hiçbir şey söylemeyelim biz ona. Tamam aşkım tamam, hiçbir şey yok. Televizyon izliyor, bir yandan da sütünü içiyor. Yeni uyandı, keyif yaptı, biraz ağladık. Ağladık oğlum. Geçti, ağladık geçti değil mi çocuğum? Severim ben çocuğumu. Geçti. Şimdi oturmuş oraya bir şeyler söylüyor. Haydi. Ne oldu oğluma? Ama düşersin Allah korusun. Kuzum.
Ama düşersin. Anam nereye çıktı Melek? Kendi mi çıktı Melek?
Kendi oturuyor ki.
Anam geldi çıktı. <laughs> Bir yapacak maşallah.
Çok tatlı, çok tatlı. Bay bay.
Esra, Kader.
Görüşürüz.
Ben sizi güle güle yapacağım.
Tamam. Tamam tamam, annen geliyor. Annesi bunu alacakmışsın, güle güle yapacakmış bu. Tamam bebeğim.
Sizi bekledim ha.
Kaderim her şey için çok sağ ol.
Ne yaptı Hüseyin abime? Hava poşet mi? Hangi?
Ha dola şeyde e, dondurma kabının içinde.
Ne di?
Ay sağ ol tatlım. Oğlum hadi bay bay.
Artık yolculuğumuz böyle.
Anam çocuğum bu da gitmek istiyor.
Hadi iyi bak hadi çocuğa.
Kız çocuğum.
Hadi.
Gel.
Çocuğa iyi bak yavrum.
Evet biz oturduk gidiyoruz şimdi.
Güle güle.
Anne az önümden alayım seni.
Kendinize de iyi bakın ha.
Emine.
İyi bakın çocuğum.
Anne biz asansörle inelim gel. Gel gel yavrum. Haydi görüşürüz yavrum. Hadi bay bay. Bay bay. Hadi çocuğum geleceğim ben yine. Kader onu bırakma aman aman. Kaderim. Anam oğlum ağlıyor. Oo tamam oğlum. Anne bekle asansörü. Ne oldu çocuğuma? Çocuğuma ne oldu? Ne oldu benim küçüküme? O yüzünü sevsin teyzesi. Tamam mı? Tamam çocuğum ağlama. Ağlama anne geliyor. Hadi yavrum çok sağ ol her şey için. Haydi yavrum. Yine duaya başladı. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim doğru. Haydi bakalım. Sıfıra inelim. Hadi bakalım. Allah'ın izniyle yavrum ineriz. Sen korkma Allah'ın izniyle. Tut beni tut beni tamam. Çok korkuyor annem çok. Ben de onlar aşağıdayım da bakmayın. Biri korkarken ben unutuyorum korkumu. <laughs> Onu teselli edeceğim diye.
Allah Allah çok.
Gel yavrum gel gel. Aman burada iner şey yeri var.
Ne?
Anne gel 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 yavaş gel. Biraz yavaş gel. Ayağında atacak bak yüksek orası. Yüksek orası. Yavaş at. Yavaş at. Tamam yavrum haydi. Gel gel bebeğim. Hadi koluma gir. Gel sen koluma gir. Gel koluma gir. Gir aşkım gir. Evet Necla ablamlar bizden önce yürüyerek inmiş kapıya. Siz ne çabuk uçtunuz öyle.
Ne diyor görüyor musun?
Araba oraya gelmeyecek. O tarafa geçeceğiz. Haydi.
Ne diyor görmüyor musun?
Ay burası çok güzel bakın. Buraya atacaksın bir masa. Çayını demle otur. Ay bu arada elimi de kestim ben. Şöyle göstereyim. Ah elimi. Anne. Nerede bu elimi? Evet. Anne gel. Gel gel gel. Gel. Evet elimi de kestim. Çocuğa ojemi aç aç dedi açamadım. Görünmez kaza işte olacak olunca oluyor. Ne yapalım? Şurada bekleyelim yavrum. Dikkat et suya basma. Şurada bekleyelim. Şimdi araba çıkar ortaya. Anne sen az arkanı dön istersen çok esiyor.
Ana.
Şöyle Emine önüne gel bakayım şu koruyalım onu.
Gel koruyalım anne sen dur. Bir araba gördüm ben sarı.
Evet arabamız gelse de. Evet arkadaşlar bir iş gününü daha bitirdim. Şu anda oturuyorum. Şükürler olsun dinleniyorum. Birazdan eve çıkarım. Arkadaşım gelecek. Kahvesini yaptım. Bekliyorum onu. Sahramı biliyorsunuz zaten. Ee, bugün yine bir koşuşturma ama güzel bir koşuşturmaydı. Tabii çok üzüldüm. Yeğenimin kızına gerçekten çok üzüldüm. O çocuk oradan kalkamıyor ya. Herkesi yolcu etmek istiyor, oynamak istiyor. Allah'ım ne kadar kötü bir şey. Daha küçücük çocuk oyun oynamaz yaşında. Onu oturtturabilir misin bir yere? Hayatta oturmuyor zorla. Kapıya kadar kendisini İnanın ki işim gücüm olmasa biraz daha oturur beklerdim. Azıcık daha çocuk oyalansın diye ama mecburum. Dönmek zorundasın. İş yerine dönüyorsun mecburen. Gelip işinin başına geçiyorsun. Böylece işte bir günü atlattık. Tabii Elif'e söylemedim biz giderken. Bir bilse artık sorun bana neler yapar neler anne beni götürmedin sen diye. Sürekli de okuldan kalsın istemediğim için ne yapayım, mecbur gizledik yani. Artık bundan sonra giderler. Olmadı diyorum. Perşembe günü tatil ama bıraksam almaya gitmeye de biri lazım. Evler de çok yakın değil ki. Perşembe günü düşündüm aslında. E, tatil ya okul on dokuz Mayıs. Ama işte oraya götürürsem oradan getirmeye de biri lazım. Benim biraz koşturmam gerekiyor. E, dükkanı da sürekli bırakamıyorsun. Çay ocağını sürekli çay mayıs deniyor. Abimi tek başına bırakmış oluyorum. Bu sefer de zorlanıyorum yani. Benim aklım burada kalıyor. Öyle diyeyim ben size. Ama annem bugün çok mutluydu. O bana yeter. Gerçekten onun o değişiklikleri seviyor. Aziz Allah Celle ezan dokunuyor. Seviyor yani kadıncağızım. Ne yapsın? Kaç senedir pandemide hep evin içinde. Bundan sonra tabii ki biraz gezecek Allah izin verirse. Şimdi Necla ablamda sıra. Esra ablama da gider. Böyle böyle zamanı geçirecek, ne yapsın? Azıcık e, iyi olması gerekiyor. Ona da iyi geliyor bu gezmeler. Şimdi giyiniyor, kuşanıyor, yok da kendini böyle iyi hissediyor. Hep çünkü evdesin. İki evin içinde zaten iki oturuyor, iki yatıyor. Bu sefer de yatmamış oluyor en azından. üç dört saatte bayağı kaldık yine. Saat ikiye geliyordu giderken. beşe doğru geldik yani. Güzele oturdu. Kalkası da yoktu ben kalkmasam. Hiç böyle bir hadi gidelim dediğinde görmedim yani. Anneciğim ne yapsın? Canı sıkılıyor işte. Evde barkta her dakika. Havalar tam böyle bir güzelleşse onu kapıya da alacağım. Oturacağız beraber inşallah da. E, şu anda çok fazla arada güzel ama esiyor da bazen de. E, o da hemen hasta oluyor. Benim Elif'im gibi ufacık bir şeyden hasta oluyor yani. Onunki yaşlılık, bizimkinin artık alerjisi çok fazla oluyor. Zaten bronşit atlattığı için hemen hasta. Direkt Allah'tan okulda herhalde bir sorun yaşamamış. Geldi, şükürler olsun, eve çıktı işte. Dersimizi yaparız. Eve gittiğimde öylece o da beni beklerdir. Şimdi diyorum ya arkadaşımla biraz otururuz. Oradan sonra da evime gitmiş olurum. Böyle işte arkadaşlar, benim günüm böyle. Sizin günleriniz nasıl geçiyor? İnşallah güzeldir. Havalar falan da güzelleşti. Oralarda nasıl bilemiyorum ama herkesin tabii ki her yer farklı farklı. Hafta zaten diyorlar ki Perşembe, Cuma, Cumartesi yağmur geliyor. Neyse ki şükürler olsun. Bugünlere kadar yine de güzel günler geçirdik. Güneşliydi. Bundan sonra da açar inşallah, ne diyelim. Yağmuru da Allah'tan gelen her şeye razıyız. Mecbur, ne yapalım?
Ben burada sizlere veda edeyim. İnşallah yarın Allah nasip ederse, sağlık versin ya Rabbim. Tekrar öbür videomda, diğer videomda buluşmak üzere diyeyim. Dedi, aslında her gün diyorum ya çekeyim istiyorum ama nasip işte. Her zaman bir olmuyor. Bazen koşuşturmada zorlanıyorum. Ee, her zaman da diyorum kendi kendime aynı şey gibi geliyor bana. Sıkılmasınlar diye de korkuyorum. Hani sıkılmanızı da istemiyorum. Allah razı olsun yine aboneliğinizden, yanımda olduğunuz için, yorumlarınız, her şey çok. İnanın ki e, cevap veremesem bile ben okuyorum yine yorumlarınızı. Çünkü görüyorum. Bazen o kadar yorgun oluyorum ki şimdi eve çıktığımda ne yalan söyleyeyim. Bakarım diyorum, bakıyorum ancak yorumlara cevap yazarken bazen yazamıyorum. Bazen değil, şu ara gerçekten çok yorulmuşum. Bunu fark ettim. Aşırı şekilde kendimden geçmiş oluyorum. Tabii çocuğun dersi oluyor. Evde onunla uğraş. Şimdi e, vakit geçiyor. Ben eve varana kadar zaten saat oluyor sekiz buçuk dokuz. Ondan sonra da işte işiydi gücüydü işte derken bakıyorum kaç olmuş. Ben yatmaya yorgun. Ya, ne artık diyorum inşallah beni anlarlardır. Sakın okumadığımı düşünmeyin. Yorumlarınızın hepsini görüyorum. Emin olun. Cevap veremesem de Allah razı olsun her şey için. O kadar güzel insanlarsınız ki ben çok güzel insanlar biriktirmişim. Hepinizden Allah razı olsun. Aboneliğinizi bekliyorum abone olmayanlar için. Beğenilerinizi bekliyorum. Her şey için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.